Hem savunmasıyla hem de attığı gollerle Türkiye'nin Avusturya karşısında kazandığı zaferin başrol oyuncularından biriydi Merih Demiral. Hepimiz gurur duyduk onunla ama bizden daha fazla gurur duyanlar da var elbette. En başta ailesi, sonra da Karamürselliler. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Mehmet Şahin, Merih Demiral'ı hem babası Burhan Demiral'a hem de mahallelisine sordu.
Bitti, bitti. Türkiye çeyrek finalde. Mert, Mert, Mert.
Attığı iki golle milli takımı çeyrek finale çıkardı, bütün Türkiye'yi sevince boğdu. Avusturya maçının kahramanı Merih Demiral'ın babası atv Haber'e konuştu.
Son maçta ağladım sabaha kadar. Sabaha kadar yatamadım.
Mutluluktan.
Mutluluktan evet. En son önceki maç işte Çek Cumhuriyeti maçında oradaydım. Tribündeydim. Kendisi oradan seyrettim. Yani diyeceğim bu, muhteşem bir çocuk diyebilirim. Her yönüyle.
Burhan Demiral maçtan sonra oğluyla telefon konuşmasını da anlattı. Yaşadığı sevinci muhabirimiz Altay Altuğ'la paylaştı.
Maçtan sonra konuştunuz mu, aradınız mı?
Tabii tabii. Maçtan sonra gece aramadım. Rahatsız etmek istemedim. Gündüz öğleye doğru aradım. Gözleri doldu. Sabaha kadar dedim, dua ettim. Uyuyamadım falan. Sağ ol baba dedi. Allah razı olsun dedi. Yani çok sevindi. İyi yerlere geleceğiz dedi. Önümüzdeki Hollanda maçı. Onu alıp inşallah finale kadar gideriz inşallah dedi.
Görünce Bozkurt'u direkt zaten tepkimiz <laughs> gecikmedi yani. Çok mutluyum ya. Takımımla çok gurur duyuyorum.
Mert! Ahtapot musun? Örümcek misin?
Sevinç gösterisinde bulundu Merih. O sevinç gösterisi de UEFA tarafından bir soruşturma başlatıldı.
Evet.
Türkiye'de de gündem oldu. Siz buna ilişkin bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi o Türklüğün sembolü biliyorsunuz. Onu işaret etti oğlum. Yani başka bir izahı yok onun. Onu işaret etti. UEFA'nın aldığı kararı ben artık sorgulayamam. O kendi bilecekleri iş ama kötü bir niyet yok orada. Zaten kendisi açıklama yaptı. Onun üstüne bir şey söylemek istemiyorum. Yani Türklüğün sembolü.
Merih Demiral'ın büyüdüğü mahalledeyiz ve işte o çocuk yaşlarda 9 yaşındayken Mustafa Usta'nın yanında bu yufkacıda çalışmaya başlamıştı. Yufkalar yapıyordu, yufkalar taşıyordu. Ustam, ne zaman tanıştınız?
Mahallemizin çocuğuydu zaten. Benim 4 numara çocuk var Ahmet'le beraber oynuyorlar, gidiyorlardı, geliyorlardı. Çok top oynamaya giderdi. Şeyde olsa antrenmanlara gidiyordu. O zaten ondan belliydi. Yani bu çocukta bir cevher oldu, emin ol belliydi. Çünkü çocuk gittiği yere koşa koşa gidip koşa koşa geliyordu yani.
Merih Demiral'ı keşfeden, onu yetiştiren, futbolla profesyonel olarak tanıştıran Çetin Yıldız Hoca'nın yanındayız. İşte Merih Demiral onu unutmuyor ve vefa örneği göstermeye devam ediyor. Her geldiğinde de hocasını ziyaret ediyor. Hocam, Merih'i nasıl anlatırsınız?
Vefalı bir sporcu. Arar, sorar, gelir, uğrar, forma getirir. Hiç geriye dönük onunla ilgili bir olumsuz bir şey söyleyemem.
Hala görüşüyorsunuz.
Hala görüşüyoruz.
Her geldiğinde arar mı?
Her geldiğinde arar, yanıma uğrar. Oturur, hasbihal ederiz. İyi bir delikanlı. Rabbim yolunu açık etsin inşallah.
Merih Demiral eski hocaları ve ustaları kadar tüm mahallenin de gurur kaynağı olmuş durumda.
Milli takımda da bizi gururlandırıyor. Çok çok gururlanıyoruz Karamürselli olarak.
Umutluyuz ondan. İnşallah daha iyi, güzel işler yapacaklar.
Nasıl bir çocuktu?
Çok iyi. Hevesli ve çalışkan bir çocuktu yani. Ama sürekli futbol. Futboldan başka bir şey düşünmüyordu yani.
Değil mi? Tanıyor musunuz Merih Demiral'ı?
Tanıyorum.
Mahalleden mi?
Mahalleden. Çok ufaklığını bilirim. Her zaman azimli, çalışkan, dik duran bir çocuktu. Bugün de gururumuz. Her zaman gurur duyuyoruz.
1, 2, 3, Türkiye! Lay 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 lay. Türkiye!
Herkes onu örnek alıyor zaten. Yetişen çocukların hepsi Merih'i örnek alıyor. Yani şu an İdman Yurdu olsun, birkaç tane daha kulüp var. Oradaki altyapı hep onu örnek alıyorlar. Çok gurur verici bir şey bu. Melih için tabii, benim için ve Melih için de, çünkü örnek alınması.
Baba olarak.